Bugün hep beraber 2-3 seviye birden atlayacağız. Şu anda 34. seviyedeyim ve benim için şu noktada önemli olan haritanın geri kalanını açmak ve de tabii ki şu 3 seviyeyi atlamak. Çünkü önemli parçalar var burada, görüyorsunuz. Birincisi bu silah tabii ki. İkincisi 37. seviyede bu zırh ve bu başlık önemli. Bunu açacağız. Ragnahawk'ın saddle'ı açılacak. Quivern'in saddle'ı açılacak. Ve tabii ki Ultra Sphere'ı açacağız. Bu yüzden şu 3 seviyeyi hızlı hızlı geçmemiz gerekiyor. Peki seviyeyi nasıl geçeceğiz? Tabii ki Pokemon avlayarak. Ama dedim ki madem ki Pokemon avlayacağız, şu anda elimde olmayan veya sadece yumurta, yani işte Breeding Farm sayesinde elde ettiğim ama aslında kendim yakalamadığım yüksek seviye ve biraz daha nadir bulunan Pokemon'ları avlayacağız. Mesela birincisi bu. Fakat bu arkadaşın bulunduğu bölge burası ki görüyorsunuz büyük seviyelerin olduğu Pokemon'ları, şu bölgeleri ve şu bölgeleri henüz açmadım. Çünkü seviyem 34. Ragnahawk'ı burada arayacağız. Ki buradaki Pokemon'ların seviyesi 30-40 arası. Ben şu an 34'üm. Bazılarını yakalayabilirim. Bazıları beni zorlayabilir, kasabilir ama olsun, deneyeceğiz beraber. Bir de Kitsun arayacağız. Kitsun da şu bölgede bulunuyor ve geceleri bulunuyor sadece. Burası biraz daha kolay bir bölge. Çünkü buradaki Pokemon'larda 20-30 seviye arası. Burayı rahat yakalarız. Fakat bizi şu bölge birazcık zorlayacak. Şu anda gece olması lazım. Hali hazırda hava karardı. Bu yüzden biz de tam olarak şu bölgeye gidiyoruz. Kolaydan başlıyoruz. Ardından gündüz olunca buraya geliyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Tabii hesaba katmadığımız tek bir şey vardı. Şu anda bu zırhla, yani soğuğa dayanıklı zırh bile olsa karlı bölgelere gece gidemiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden direkt doğrudan şu bölgeyle başlayacağız. Şimdi şurada bir ağaç var. Şu ağacın meyvelerini bir yağmalayalım. Yağmalamayalım mı? Yağmalayalım. Bakarsın güzel bir şeyler çıkar. Tamam, aldık hepsini. Oo, aşko, senin seviye kaç? Kaçsın bebişim? Bir deneyeyim mi lan? Burada bir tane daha var. Bu arkadaş 34. Benden. Seviye daşız. Hacı sen sanki bug'a girmiş gibisin. Tamam mı? Ben bunu avantajıma çevirir miyim? Şu an tamamıyla onun peşindeyim. Sanki çeviririm gibi. Ne diyorsun? Ha?
Ne diyorsun? Deneyek mi? Hadi. Evet, 34'müş gerçekten de. Ölmeyiz inşallah lan. Wow. Yanmayalım. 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 Rica ediyorum. Aşko öldürme, tamam mı? Bak gözünü seveyim, öldürmüyorsun. Şunu deniyoruz şimdi. Hadi. Biliyordum olmayacağını. Lan sen girmedin mi? Sen buraya gel. Sen benim yakalamak istediklerimin hepsini öldürüyorsun. Koş. Ah, koşamadık. Hadi. Çok düşük seviye görünüyoruz şu an. Çok düşük ihtimal seni yakalamam sanki ama yakaladım. Adamsın. Kaçıyoruz. Ben alacağımı aldım. Vın Turizm. Bakalım buralarda başka neler var. Burada bir şey hareket ediyor. Mavi mavi. Fenglope mu bu? 37'ymiş. Saygılar abi. Saygılar, sevgiler diliyorum. O değil de yüksek seviye poke topum yok. Lanet olsun. Yani buraya da bu kadar hazırlıksız gelmezsin ya. Gelmemelisin yani. Anlatabiliyor muyum? İnsan biraz hazırlıklı gelir. Aferin sana. Dur neyse, halledeceğiz bir şekilde ya. Yaparız. Aşko 28. seviye Dumut. Hadi gel senden alalım bir tane. Aşkom girmen lazım yoksa seni öldürmek zorunda kalacağım. Yani böyle zıplaya zıplaya hiç gitme. Valla öldürmek istemiyorum. Ama canının son raddesindesin. Biraz daha gelmezsen selanı okuyacağız. Diyecektim ki geldi. Harika, onladık. Tamam, seni kullanırız. Koleksiyon tamamlandı Dumut için. O iyi oldu. Şu sandığı açalım. Şurada bir tane Fenglope gördüm. Onu bir beğendim. Aşkolar siz bana... Aa, benimkine saldırıyorlar. Şerefsizlere bak. Kız Fenglope, ay, öldürecekler seni. Yapma aşko. Hadi.
Hadi ölmen lazım. İşte budur. Seni de öldürelim. Hiç öyle oradan oraya koşturma, zıplama geri zekalı. Sizden düşenleri alacağım. Thank you. Bayağı bir makbule geçti biliyor musun? İyi oldu yani. Kız sana dalsak mı? Ne diyorsun? Hadi gel deneyelim. Bunu da hiç sevmiyorum şunu da. Hadi bakalım. Oğlum yapma. Bak. Geberteceğim seni. Hı. Güzel, tamam. Bir tane daha yakaladık. Birazcık yanmış olabiliriz. Bunu gideyim bir açayım. Buradan da bir tane daha yaktığımız iyi oldu. Açtığımız iyi oldu. Güzel. Keşfe devam. Hadi bakalım. Şu arkadaşı yakalar mıyız diye bir bakıyorum şu an. Bu da 34'müş. Hanginize dalsam? Vallahi kararsızım şu an. Suyun içi de dolu dumutlarla. Şu 34'ü mü alsak? Ama galiba senden alamadım hiç ya. Öbüründen var da bundan yok. O zaman bir böyle yapalım. Ve bir farklılık yaptım. Bu sefer su Pokemon'u getirdim. Hadi bakalım. Aşko senden beklentim yüksek ama bak. Lütfen. Heh. Beklentim yüksek de öldürmeyeydin iyiydi sanki ya. Ne diyorsun? Bu konu hakkında nedir yani düşüncelerin? Burada bir tane gördüm. Bir de ona gidelim. Yani hem suyun içi daha güvenli ya. Aa, bu deminki. Tamam. Sen de deneyelim şansımızı. Böyle almak suretiyle. Evet. Güzel. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Sanki bana dalacak gibi. Öyle hissediyorum. Gel. Hadi. Tamam, şöyle yapalım. Hadi be aşko. Lütfen. Kal onun içinde. Çıkmasaydın.
Yine çıkacak. Oo! Yapma bunu. Yapma bunu. Yapma. Yapma bunu. Hadi. Çok acı çekiyorum. Oğlum çok uğraştırdın beni. Senin Allah belanı versin ama. Dedim biz daha ölürüz ya. Evet, az evvel ölmüş olabiliriz. Ama bunlar tekrardan denememize bir engel değil. Netice olarak seviye atlamamıza çok az kaldı. Şu anda pes edemeyiz. Şimdi amaç şu. Bu orta kısımlar bizi zorlar, kasar. Fakat kıyı şeridinden sakin sakin ilerleyerek şöyle bütün etrafını bence açabiliriz. Tabii bu esnada da gördüğümüz güzel Pokemon'ları avlayabiliriz diye düşünüyorum. Evet, çok güzel bir vaha bulduk. İnşallah buralarda ölmeden hayatımızı idame ettirebilirsek, hayatta kalabilirsek çok güzel olacak. Henüz bize göre saldırılabilecek uygun bir Pokemon bulamamış olabilirim ama çok uygun bir yumurta buldum. Aha. Buldum. Hem de karada buldum bu sefer. İniyorum abi. Hadi. Yok. Hayır, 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 hayır. Hı. Hah. Hadi ne olursun. Hadi. Hayır. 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 Neredesin? Hadi. Hadi. Olmadı biliyorum. Hadi oğlum bak son canın artık ne olursun. Ulan 80 tane poke topu gerekirse sana feda edeceğim lan. Girene kadar oğlum.
Yok oğlum, ben pes etmem. Yoksa öldüreceğim seni yani. Öl istemiyorum. Öl istemiyorum. Gel artık. Oh be, sonunda. Allah'ın cezası. Manyak. Yemin ediyorum göbeğim düştü seni yakalayacağım diye. Sen arkamdan geliyorsun değil mi benim? Ol tamam, okey. Seni uyandırmışız. Ben hiç fark etmedim be gülüm. Vallahi fark etmedim aşko. Vallahi fark etmedim. Ne yapsak? Hadi bir deneyelim. Haydi bir daha. Şunu çıkaralım. Ölürsün derken dedim sana ölürsün diye. Çıkmasaydın keşke ama yapacak bir şey yok. Neyse biz şu bizim manyağa binip gidelim. Güzel. Tatlış bir şey yakaladık. Yani. O zaman devam ki. Anglop var şurada bir tane. O da güzel. Ama şimdi ben buna dalsam bunların hepsi şunlar değil de şunlar gelecek. Gerek yok. Aslında çok baş başa gibiyiz aşko. Ne diyorsun? Hadi. Oha. Lan. Hadi, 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 hadi. Seni alalım. Olmayacak. Çıkacak bu kesin içinden de. Aha oldu. Nice o. O halde ben de Dumut yakalayalım ya. Hadi.
Tamam. Gel şimdi. Of. Gel lan. Bakayım burada bir şey var mı üstüme dalabilecek. Hah, bir sendin eksik be bebeğim. Vallahi sendin eksik. Yemin ediyorum sendin. Yani bu kadar olabilir. Sen bırakmıyorsun. Bakıyorum ki bırakmıyorsun. Lan salak. Öleceksin. Mal. Yes. Ve sonunda seviyede atlamış olduk. Bu dumutlar gelmeseydi iyiydi. Kaçalım. Hadi gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Canım ben gene geri gelirim. Siz şey yapmayın. Şimdi agresifsiniz biliyorum. Şey yapmayın ama ben gelirim. Gene kapışırız, tamam mı? Şimdi şurada açılacakları bir açalım. Bir de şunları bir yükseltelim. Bence. Ya şimdi buraya bu kadar gelmişken bir tane de şundan avlamayalım mı? Aha da şundan. Bence avlayalım. Deneyek ya. Ya işte o hoş olmadı şu an, biliyor musun? Hı. Bunu bir dolduralım. Aşko. Haydi bakalım. Oo. Oh, hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Bizim oğlan yanı iyi. Dur bir deneyelim. Hadi. Senin yerine de şunu çıkaralım. İşte şimdi. Yapma, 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 yapma.
Aşkım o kadar zamanı ki şu an. Lan sen çıktıkça ben atacağım lan. Sen çıktıkça ben atacağım derken aldık. Tamam, artık gönül rahatlığıyla bir köyümüze gidebiliriz. Köye bir gidek ya. Şart yani şu an. Aha, Jetragon'u bulduk. Abo. Jetragon'un boss fight yerini bulduk. Burası galiba. Değil mi? Vallahi evet. O zaman saygılar. Yani en derininden saygılar diliyorum. Ve de diyorum. Şuradaki kumsala bir iniverem. Bakalım buralarda hiç var mı? Kimse yok. Vay be, Jetragon'un yeri burasıymış. Anam anam anam. Dediğim gibi saygılar diliyorum. Kendisi şurada hemen arkamızda. Abim bizi görmesin. Yok, görmesin. Ne gerek var? Biz şuradan sakin sakin kumsala inelim. Şekerim, seviye 50'de görüşürüz. İlla ki geleceğim.